Görümcem ve eltim çat kapı geldikleri zaman illa benden bir şey beklerler. O çayın, o kahvenin yanına bir şey olmadığı zaman dillerinden kurtulamazsın. Neyse ben de dedim ki şöyle bir tatlı yapayım bari. En azından dillerine düşmeyeyim, anlatmasınlar. Çünkü ne olursa olsun anlatmayı asla ama asla bırakmıyorlar. Kolaycacık pişmeyen pratik bir şeyler yapayım dedim. Onlar içeride otururken ben de hemen 5-10 dakikada hallettim. Vakit buldukça aslında yapıyorum bu pastada. Çünkü ben çok seviyorum. Bilmiyorum, normal pastalara göre bisküvili pastayı daha çok seviyorum. Bazıları diyor ya böyle çocukluğumuzun pastası falan diye. O zamanlar kimsenin durumu yoktu. Böyle bisküvili pasta yaparlardı. Ama şu anki durumda bisküvili pasta yapılacak bir durum falan da değil yani. Yaptım koydum önlerine, yapa yapa bu kolaycacık pastayı mı yaptın bize dediler. Yine